Abla.
Efendim.
Bro.
Ya ben tanıdın mı beni?
Tanıdım tanıdım.
Şey ben arabayı ufak modifiye yaptıracaktım da müsait misin?
Müsait mi? Gel gidelim.
Gel mekaniğe.
Tamam. Dım dım çıktı dım dı dım çık. Dım dım çıktı dım dı dım çık. Abla şimdi bir kırmızı far takılacak, bir de şu sedef değişecek.
Amcık iki dakika dur ya, modifiye yapacağım.
Ablam, ablam ne oldu, bir olay mı var?
Tamam. Yok yok. Ne yapılacak şimdi?
Şimdi bir kırmızı far takacaksın abla. Bir de bu sedef değişecek. Sedef değiştirin gibi şey yap.
Kırmızı mı yapılacak?
Sen kırmızı istiyorsan <laughs> kırmızı olsun, fark etmez.
Ben kırmızı, hani kırmızı geçeceği için kırmızı daha iyi olur.
Tamam.
Sen peltek misin?
Biraz. Biraz. Ne bildin ki abla?
E yok ya, peltek böyle çok tatlı duruyor. Şimdi bunu mu yapayım, bunu mu yapayım, bunu mu yapayım?
Hmm, <laughs> fark yok gibi ama.
Açık olan bu.
Tam açık olsun. Parlasın.
Tamam, başka bir şey.
Yok. Ne kadar borcum?
iki bin yeter.
Ee, İban. Buyur abla, gönderdim.
Tamamdır.
Teşekkür ettim. Ellerine sağlık. Görüşürüz.
Bir de şey, H kasıyla şeyini kapat.
Efendim. Hardar pikası sıkıntı yok. Tamam.
Heh, onları kapat. Polis geziyor çünkü. Tamam.
He, sıkıntı yok, açık kalsın.
Racon kesmiyor. Kafa kesmiyor.
Aa, dur dur dur. Şeyi unuttum. Polis kornası takacağız.
Tamam.
Kusura bakma.
Yok yani kusuru. İki dakikalık iş.
Bir iki bin daha attım.
Geliyor mu mekaniğe?
iki bin <laughs> gerek yoktu ama neyse.
Olsun abla.
Yaptım.
Teşekkür ettim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam, dikkat et kendine.
Afiyet olsun abim.
<laughs> Ya sen artık içme artık.
Eyvallah. İyi günler.